Bundan bir yıl önce yirmi üç Haziran seçimleriyle iş başına gelmiş yeni İstanbul yönetimi olarak bir yılda yaptıklarımızı sizlerle paylaşmak ve bundan sonraki yol haritamızın ipuçlarını vermek için bugünkü toplantıyı düzenledik. Toplantımızın asıl amacı on altı milyon insanımıza hesap vermektir. Biliyorsunuz yirmi üç Aralık iki bin on dokuzda benzeri bir toplantı daha yapmış ve ilk altı ayımızın hesabını vermiştik. Bir kamu yöneticisi için en güzel, en onurlu görevlerden biri mutlak hesap vermektir. Keyifle hesap vereceğiz. Vatandaşımıza hesap vermekten asla imtina etmeyeceğiz. Zira iyi bir yönetici, iyi bir siyasetçi kamu gücünü ve bütçesini doğru ve yerinde kullanıp kullanmadığının hesabını vermekten ancak ve ancak memnuniyet duyabilir. Kendi israf düzenlerini sürdürebilmek adına hesap vermekten tümden uzaklaşmış olanların bu ülke vatandaşlarına yaşattığı o karanlık günler unutulmamalıdır. Bizim vergilerimizle kurulmuş ve hepimize ait olan Anadolu Ajansı'nın yozlaşmış yöneticilerinin otuz bir Mart gecesi seçmen iradesini manipüle etmek adına yaptığı algı operasyonları asla unutulmamalıdır. otuz bir Mart seçimlerini bizim kazandığımız netleştikten sonra iktidar blokunun seçim sonuçlarını değiştirmek adına her geçen gün ortaya attığı gayri ciddi iddialar ve hukuk dışı ayak oyunları, komik durumları asla unutulmamalıdır. İktidar medyasının tüm süreçte sergilediği her türlü etikten ve mesleki itibardan uzaklaşmış yalan habere dayalı tavırlar asla ve asla unutulmamalıdır. İktidar blokunun hukuk dışı yollarla ve manipülasyonla ve de kazanamadığı seçimleri Yüksek Seçim Kurulu'nu kullanarak iptal etmek adına uyguladığı antidemokratik baskılar asla unutulmamalıdır. Bu ülkede seçimleri yönetmek ve sandıkta adaleti sağlamakla görevli Yüksek Seçim Kurulu'nun iktidar blokunun siyasi baskılarına direnemeyip seçmenin aynı zarfa attığı, aynı zarfa attığı dört oydan sadece birini geçersiz saydığı o gün, o önemli gün.
Kabul edilebilir hiçbir hukuki yanıt yokken ve ülkede sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini yenilemeye karar verdiği o altı Mayıs iki bin on dokuz günü hafızalarınızdan çıkmamalıdır. Asla unutulmamalıdır. Bu ayrıntıların hepsi önemli. Unutmamalıyız. Ama asıl unutulmaması gereken bu kirli oyunlar değildir. Evet, geçen yıl bu zamanda asıl unutulmaması gereken demokrasi ve özgürlükler konusunda İstanbul'un ortaya koyduğu irade ve karardır. Asıl unutulmaması gereken oy çuvallarının üstünde haftalarca uykusuz nöbet tutan, başta Millet İttifakı, Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti üyeleri olmak üzere her partiden binlerce cesur ve demokrasi aşığı seçmene, İstanbul halkına ve bütün gönüllülere fedakarlığı ve azmidir unutulmaması gereken. Bundan tam bir yıl önce sizler bu güzel şehrin asıl ve tartışmasız sahibi olan on altı milyon İstanbullu, dünyaya ilham olacak muhteşem bir irade sergilediniz. İstanbul'da yeni bir başlangıca karar verdiğinizi ilan ettiniz. Birlikte kardeşçe yaşamayı, umudu ve özgürlüğü seçtiniz. Hepinize sonsuz derecede minnettarım. Hepinizi çok seviyorum. Milletimiz adına çok asil ve önemli bir iş yaptınız. Sizlere bir kez daha söz veriyorum ki ne o tarihi ne de kararınızı asla ve asla unutturmayacağız. Ve de umutlarınızı hiçbir zaman boşa çıkarmayacağız.